Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir şerbetli tatlı tarifim var. Yapımı inanılmaz kolay ama lezzeti anlatılmaz. Mutlaka tadına bakmanız gerekir. Ne demek istediğimi anlamak için bu tarifi kaçırmayın diyorum. Mutlaka deneyin. Şimdi geçelim dilerseniz tarifimize. İlk önce şerbetimizi yapmakla başlayacağız. Çünkü tatlımız sıcak, şerbetimiz de ılık olması gerekiyor. Şerbetimiz için gerekli malzemeler 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ve bir dilim limon ekleyeceğiz. Şimdi ocağa alıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıyorum ve kenara alıyorum ılıması için. Şimdi geçelim hamurumuzun tarifine. Gerekli malzemeler toplamda 125 gram tereyağı kullanıyoruz. Yani bir paketin yarısı. 1 çay bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayıracağız. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı toz çekilmiş fındık, yaklaşık 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu, 1 paket vanilya ve hemen hemen 2 su bardağı kadar un gitti arkadaşlar. Şimdi ilk önce yoğurma kabıma tereyağı, pudra şekeri, vanilya ve yumurtaları ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir tereyağımı ezerek yoğuruyorum biraz. Tereyağınız bu arada yumuşak olmalı arkadaşlar. Kesinlikle eritilmiş veya soğuk kullanmayın. Çekilmiş fındık ekledim. Dilerseniz ceviz, badem, fıstık da olabilir. Ama fındık da çok yakışıyor bu tatlıya. Daha sonra bir çay bardağı olan irmiğimi de ekledim ve yaklaşık bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ilave ediyorum. Bunları hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Hepsini birlikte. Ve şimdi güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ilk önce birinci su bardağı unumu ekliyorum, karıştırıyorum ve ikinci bardak unumu azar azar ilave ediyorum arkadaşlar. Biraz yoğuruyorum, tekrar gerekirse ilave ediyorum. Kesinlikle birden dökmeyin yoksa toparlayamazsınız hamuru. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Oldukça da az malzemeli. Yani mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Lezzeti harika.
Özellikle bayram yaklaşıyor şimdi, mutlaka yapıp misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim ikinci su bardağımdan dibinde biraz kaldı. O yüzden dedim size, yani kontrollü ekleyin. Yumurtanızın büyüklüğüne göre vesaire biraz farklılık gösterebilir. İkinci bardak ununuzu kontrollü ekleyin. Şimdi hamurumu göz kararı şöyle ikiye bölüyorum. Dediğim gibi çok pratik bir tarif arkadaşlar. Hiç zaman almıyor. El uğraştırmayan bir tarif yani. Diğer yarımı yoğurma kabım, diğer hamurun yarısını yoğurma kabımda bıraktım. Şimdi şöyle gelişigüzel bir rulo yapıyorum. Çok inceltmeyeceğim. Keserken sizlere daha rahat göstermek için birazdan çevireceğim zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde rulo yaptıktan sonra elimle hafif bastırıyorum. Yani toplamda böyle 1 santim yakınlığında kalınlığı olmuş olması gerekiyor. Şu şekilde çok fazla inceltmeyin asla. Yani en az 1 santim olsun. Ve daha sonra iki elimle, avuç içimle daha doğrusu, kenarlarını düz bir şekil vermeye çalışıyorum. Bu şekilde. Ve şimdi küçük bir su bardağı ile kesiyorum. Kestikçe sadece ilk parçası gördüğünüz gibi şekli biraz bozuk oluyor. Daha sonrakiler böyle kendiliğinden ay şeklinde olmuş oluyorlar. Gördüğünüz gibi. Bir daha göstermek istiyorum sizlere. İnanın çok kolay. Hamurunuz hiç ziyan olmuyor ve hemen şipşak yapabileceğiniz bir tarif yani. Gerçekten abartmıyorum. Hiç el oyalayan bir tarif asla değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde keserek bütün hamurumu yapıyorum ve geniş bir borcama diziyorum yan yana hamurlarımı. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Gözünüzde çok düzgün olmayanlar varsa veya biraz büyük biraz küçük varsa tekrar hamurunuzu birleştirip şekil verebilirsiniz ve dikkat ettiyseniz hiç kesinlikle un kullanmıyoruz. Hamurumuz zaten yapışmıyor masamıza.
Gördüğünüz gibi hamurumu tekrar toplayıp rulo yapıyorum ve bitene kadar bu işlemi devam ediyorum. Elde şekil vermekten böyle yapmak daha kolay açıkçası. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarımı sürüyorum. 170 dereceye de açtım fırınımı, ısınıyor şu an. Yumurta sarısını üzerlerine güzelce fırçayla sürüyorum. Ve çatalla böyle üzerlerine çizik atıyorum desenli olması için. Ve şimdi ısıttığım fırına tatlılarımı vermeye hazır. Güzelce altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Borcamımı yağlamadım arkadaşlar. Çünkü hamurumuzda zaten yağ olduğu için yapışmayacaklar. Yaklaşık 25 dakikada pişti benim fırınımda ama kesinlikle süreye takılmayın. Böyle altı ve üstü güzelce kızarmış olmalı. Şimdi fırından çıkartabilirim. Bu arada şerbetim de ılık hale geldi. Fırından yeni çıkan tatlılarımın üzerine ılık olan şerbeti döküyorum. Şerbet ilk başta gözünüze çok gelebilir ama inanın bütün şerbeti çok rahatlıkla çekiyor arkadaşlar. Kesinlikle gözünüze çok gelmesin. İçerisinde zaten irmik de olduğu için çok güzel bir şekilde çekiyor şerbeti. Bütün bu şerbeti çekti arkadaşlar. Hiç aklınızda bir şüphe kalmasın. Enfes bir tatlı, gerçekten mutlaka denemeniz gerekiyor. Ve şimdi ben tam çekmesini beklemeden sizlere videoyu sonlandırmak için bir tanesini dilimleyip göstermek istedim. Çok bekletmememe rağmen, yaklaşık yarım saat kadar ancak bekletebildim. Ona rağmen kıvamı, dokusu harikaydı. Üzerlerine ben birazcık toz Antep fıstığı ekledim. Süs amaçlı ama isterseniz Hindistan cevizi veya hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Tatlarım bu şekilde hazır. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum bu tarifim hakkında. Yorumlarınızı okumak büyük keyif veriyor bana. Umarım bu videoma da yorumlarınızı esirgemezsiniz.
Tatlılarım servise hazır. Şimdi bir tanesini çatalla bölüp size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şerbeti çekmiş. Böyle ağızda eriyen, dağılan bir kıvam var arkadaşlar. Gerçekten harika ötesi. Mutlaka ama mutlaka denemeniz gerekiyor. Şimdiden yapıp yiyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.